Kızım, sen hala yatmadın mı? Hayır anne, bir türlü uyku tutmadı. O zaman yarın Luna Park'a gidemezsin. Ya anne, lütfen. Saat 12 oldu. Bir an önce yatağına gir ve uyu. Belki o zaman kararımı değiştirebilirim. Yaşasın. Hemen yatıyorum anne. Allah rahatlık versin kızım. Sana da anne. Nasıl uyuyacağım ben şimdi? Heyecandan uyku tutmuyor ki. Ben geldim. Hele şükür gelebildim Puding. 45 dakikadır burada bekliyorum. Hatta şimdi 46 dakika oldu. Yo, ben tam vaktinde geldim. Sen erken gelmiş olmalısın. Saat 10'da Luna Park'ta buluşalım demedim mi? Evet ve şu an benim saatime göre tam 10. Neyse neyse, sonra ederiz kavgamızı. Şimdi planlarımızı uygulamaya başlayalım. Öyleyse ben yiyecek bir şeyler alıp korku tüneline doğru gidiyorum. O zaman ben de biletleri alırım. Sakın ha bensiz başlama korku tünelinde. İstesem de başlayamam akıllım. Biletler sende olacak. Doğru söylüyorsun. <laughs> Görüşürüz. Sakın ha kaybolma. Biletler nerede satılıyor ben bilmiyorum ki. Pardon, acaba biletlerin nerede satıldığını biliyor musunuz? Niye? Ne yapacaksın? Bilet alacağım. Sence söyleyelim mi Simli? Aman söyle gitsin. İyi bari. Şimdi buradan düpdüz gidiyorsun. Sağa dönüyorsun. Orada bir kuyruk var. Kuyruk mu? Çok uzun değil, değil mi? Marsupilaminki kadar var işte. Harika bir benzetme. Neyse, teşekkür ederim. Biz nerede kalmıştık? Hani şu yeni açılan kuaför var ya. Bu muymuş o uzun kuyruk? En fazla 5 dakika beklerim.
Ben 10 liralık bilet istiyorum.
100 mü? 100 liralık bileti ne yapacaksın sen? Luna Park'ı satın al daha iyi.
100 değil 10. Alo Morcuk, ben biletleri aldım. Sen neredesin? Ben de yiyecekleri aldım. Şu an korku tünelinin içinde seni bekliyorum. Orası nerede? Hani ilk buluştuğumuz yer var ya, orada bir bank vardı. Tahterevalli falan. Evet hatırlıyorum. İşte o bankın yanındaki kapıdan gir. İlk kapıdan. Tamam, teşekkürler. İlk kapı dediğine göre burası olmalı. Ne yani? Burası mı korku bölümü? Hey, şu gelen de kim? Bilmiyorum ama buradan biri olmadığı kesin. Hadi yanına gidelim. Hey, siz de kimsiniz? Asıl sen kimsin? Fark ettin mi bilmiyorum ama ilk önce ben sordum. Tatlı diyarına hoş geldin. Tatlı diyarı mı? Ama ben Luna Park'a gelmiştim. Ne oluyor ya? Morcuk nerede peki? Burası tatlı diyarı. Sen yanlış kapıdan girmiş olmalısın. Arkadaşım bana ilk kapıdan gir demişti ve ben ilk kapıdan girdim. Sonra da buraya geldin. Benim adım Mercan. Benim adım da Kabuk. Benim adım da Puding. Tanıştığıma memnun oldum. Benim Luna Park'a geri dönmem lazım. Bana yardımcı olur musunuz? Tabii ki de. <laughs> Dikkat edin, yanınızda konuşan iki tane yaratık var. Bunlardan mı bahsediyorsun? Evet. Bunlar bizim. Nasıl ya? Bunlar bizim perilerimiz. Tatlı diyarında yaşayan herkesin bir perisi var. Ne güzel bir şey bu. Kabuk, seninle bir şey konuşmam lazım.
İyi de böyle bir şey yaptığımızı duyarsa kraliçe bize çok kızar. Ben onunla konuşurum lütfen. Peki öyle olsun. Ay siz ne sevimli şeylerdiniz öyle. Puding, biz sana da bir tane peri vermek istiyoruz. Gerçekten mi? Ama ben burada yaşamıyorum ki. İşte o kısmını ben ayarlayacağım. Yaşasın, benim de bir perim olacak. Daha sonrasında Luna Park'a gitmen için sana yardım edeceğiz. Çok teşekkür ederim Kabuk. Sana da çok teşekkür ederim Mercan. Sizler çok iyi minişlersiniz. Hadi öyleyse beni takip edin. Bu pasta yeniyor mu? Çok acıktım da. Maalesef Pudingçim. Bizim buradaki tüm elektronik eşyalarımız tatlılardan. Ne kadar acayip. Birazdan bu elimde gördüğün kalbi pastanın üst kısmına yerleştireceğim. Sonra senin de bir perin olacak. Şimdi bu peri benim mi olacak? Evet Puding, çok şanslısın. En şirini sana çıktı. Yerim ben bunu ya. Çok tatlı. Sakın. Şaka yapıyorum, şaka. Gardiyanlar birazdan burada olur. Hemen seni Luna Park'a geri göndermeliyiz. Pastalar nefis gözüküyor. Hadi Puding, Perin'le birlikte mavi labirentin içine gir. Doğru düğmeye basmalısın. Yoksa biliyorsun neler olacağını. Neler olur ki? Uzaya veya kutuplara ışınlanabilirsin. Ne? Bismillahirrahmanirrahim. Hangisine bassam hangisine? Şu çok güzel gözüküyor. Görüşürüz Puding. İnşallah Luna Park'a ışınlanmıştır. İnşallah. Nereye geldik biz? Kızım. Annemin sesi miydi o? Kızım. Kızım. Hı? Ne oluyor? Luna Park'a geç kalacaksın. Hadi ama. Ne yani? Şimdi bütün bunlar. <laughs>